Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Nurgül, Arapça kökenli olan isminiz aydınlık, ışık saçan, güzel anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimini verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip, sağduyulu bir kişiliğiniz var. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Adınız size sorumlu, etkileyici, ilham verici ve arkadaş canlısı bir kişilik kazandırıyor. Doğal bir ifadeniz var ve nadiren kelimeleri unutursunuz. Aşırı aktif konuşmanızı frenlemek için zaman zaman çaba göstermeniz gerekebilir. Kendinize olan güveniniz insanlarla tanışmanızı kolaylaştırıyor. Anlık ve mutlu görünüşünüzden dolayı çok seviliyorsunuz. İnsanları içtenlikle seviyorsunuz ve yalnızlık yaşamıyorsunuz. İşiniz ve ev hayatınız muhtemelen çağrışımlarla dolu. Müzikten hoşlanıyorsunuz ve güzel bir şarkı söyleme sesiniz olabilir. Bununla birlikte çalışmanız biraz zor olabilir. Çünkü kendinizi uzun süreler boyunca yoğunlaştırılmış çalışmaya vermeyi kolay bulamazsınız. Bu açıdan başladığınız şeyi bitirmeniz zor olabilir. Fazla sempatik olmanız ve kolay etkilenmenizden dolayı hayal kırıklıkları ve duygusal sorunlar yaşayabilirsiniz.
Çok ışıklısınız ve etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.